Arkadaşlar merhabalar, ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine pantolonun devamı, e, birkaç videomuz olacak. Bugün de yandan cebi anlatacağız. beş cep olayını anlattık. Şimdi beş cepten sonra yandaki cebi nasıl yapıyoruz onu anlatalım. Sonra da arkadaki conta, conta çalışmamız varsa onu artı cep çalışmalarını arkada nasıl yapıyoruz, pensleri nasıl kapatıyoruz onları göstereceğim. Şimdi bugün sizinle yandaki cep olayını göstereceğim. Başlamadan kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Videolardan anında haberiniz olmasını istiyorsanız abone ol tuşunun yanındaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Ki çıkan videolarımızdan hemen haberiniz olsun. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi yandan bir cep çalışmak istediğiniz zaman da e, bizim kemer çalışmamızı gösterdim. Bu kemerden itibaren kendime dört buçuk santime bir işaret koyuyorum. E, ceplerde genelde biz on dört santim kullanıyoruz otuz sekiz bedenlerde esas olarak. En fazla on beş santime çıkıyoruz. E, elin rahat rahat girebilmesi için. E, ama e, bazen hani model gereği farklı farklı santimler kullanabiliriz ama genelde esas olarak kullandığımız genelde on dört santim. Ben şimdi biz, bugün size on dört santim üstünden anlatacağım. Şimdi dört buçuk santime işaret koyduktan sonra ben bu yan kısımda belli bir santim inmiyorum. Sadece on dört santimi bulana kadar. Bakın on dört santimi bulduğum noktada burayı sadece düzle uzatıyorum. Benim burası elimin gireceği nokta olacak. Ve çizgimi uzatıyorum. Şimdi e, bu sefer de e, bütün olarak değil de size ayrı ayrı ekli olarak, yani şu kısmın ekli olarak çalışmasını anlatacağım. Şimdi düz ip noktamdan itibaren gene yan tarafımda bir on dört santimlik ya da on beş santimlik en fazla elimin yürüyeceği kadar bir alan kendime bulup bakın düz çizgiden, düz ipimin yanından devam ediyorum. Burada da elimin yine içeriye girip de hareket edebileceği noktayı düşünün. Bakın benim elim buradan girdi diyelim. Şu şekilde bir hareket noktası kendinize buluyorsunuz. Bu hareket noktası olmazsa eliniz bu şekilde büzgülü kalır gibi düşünün. Yani bizim elimizin içine girdiği zaman bu hareketimizin çok fazla kısıtlanmaması lazım. Onun gibi düşünün cep boyunu ayarlarken. Bu çizgileri kendiniz istiyorsanız birazcık daha hani düşük buluyorsanız değiştirebilirsiniz. Onu da belirteyim. Şimdi ben burada on sekiz santim işaret alacağım. Küçük bir yer dik açı devam edip istiyorsan bakın şurada yine hareketimin kısıtlanmayacağı şekilde gelebilirim. Şimdi ben e, diyelim ki hani elim daha rahat hissediyorum. Bakın şu şekilde de istiyorsanız çizgilerinizi uzatabilirsiniz.
Bu dediğim gibi birazcık da hani torbanın ne kadar rahat olmasını istediğinize bağlı. Onu söyleyeyim özellikle. Bu torbanın şekillerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada birazcık daha dar istiyorsanız bakın şu şekilde kaydırma yaparak farklı farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben size alternatiflerini söylüyorum. Hangi cep şeklini, torba şeklini kullanmak istiyorsanız onu istiyorsanız kullanabilirsiniz. Yine bakın bu şekilde de oldu. Eğer ki istiyorsam yine torbamın birazcık daha farklı görünmesini istiyorsam, istiyorsam burayı yuvarlak gelip bakın şu şekilde de alabilirim. Şekilleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunun herhangi bir santimi ya da ayarlaması yok. Dediğim gibi içinde eliniz nasıl rahat ediyorsa o şekli kendiniz bulmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Hani illa da şurası bu kadar santim, burası bu kadar santim olacak diye bir kaydı yok aslında bunda. Ben şimdi size böyle ekli çalışacağım için böyle yuvarlak olanını anlatacağım. Bakın bu şekilde kendime bir yuvarlak elde ettim ki elim içine girdiğinde burası da beni köşe olarak rahatsız etmesin diye düşünüyorum. Bu kısmı da birazcık daha uzatabilirim istiyorsanız. Kendinize rahat bir hareket alanı bulun burada. Benim cebimin şekli şimdi bu olacak. Ben böyle bir cep yapısı istiyorum. Şimdi bunu kopya alırken arkadaşlar kumaşa çalıştığımız için ben yine bu torbaları e, kumaş olarak vermek istiyorum ki e, herhangi bir şekilde burada döndüğü zaman içinden astar görünmesin diye. O yüzden kopya alırken cep çalışmalarında ne yapıyorum? İlk önce e, cep karşılığımı kopya alıyorum. Cep karşılığımı kopya alırken sadece cebimin üstteki noktası ve alttaki gelmesi gereken noktasına bir çıt işareti koyuyorum. Bu benim normalde alttaki de kontrol çıtım. Yandaki dikiş paylarımı da yine gösteriyorum. Torbamın olmasını istediğim şekli çiziyorum. Düz ipimi kaydırmadan çiziyorum. Ve benim eksik kalan yer bel hattım. Bir santim dikiş payımı veriyorum. Ve torbamın kenarları dikileceği için ne yapıyorum? Torbamın kenarına da bir santim dikiş payımı veriyorum. Bu benim cep karşılığım. İsim olarak da söylüyorum ki size <clears throat> hangi kalıplara hangi isimler veriyor bunları da öğrenmiş olun diye. Şimdi kendimize bir parça daha alalım. Bu sefer de torba olarak işlem görecek olan diğer parçamızı çıkartalım. Şimdi torba olarak yapacağımız parçayı da kopya alırken benim bu sefer cep ağzı olarak belirttiğim noktayı çiziyorum. Bakın bu noktayı. Alttaki benim sadece kontrol çıtımdı. Geçtiğim noktalara dikkat edelim.
Yine benim bel hattımı çiziyorum. Torbamın şeklini de belli ettim. Düz ipimi de çizdim. Ceplerin parçalanma şeklini görmüş oluruz böylece arkadaşlar. Cebin ağzında dikiş payım yok. O yüzden ne yapıyorum? Cebin ağzına dikiş payımı veriyorum ve bel hattında dikiş payım yok. O kısma da dikiş payımı veriyorum. Diğer parçamızı da keselim. Eğer ki pantolonlarda köprü e, çalışması yapmak istiyorsanız köprüde e, kemerin geçeceği e, şeyleri düşünün. Biyeleri düşünün. Onları da şimdi size nereden aldığınızı göstereceğim. Şimdi benim normalde monte olurken cep karşılığım bu noktaya geldi ve cebim de buraya geldi. Benim bedenimin altına takılacak olan yer torba olarak verdiğim bu. Buna da cep torbası diyelim. Cep torbası. Buna da yine iki çarpı kumaş yazıyorum. Bu benim cep ağzımı temizleyecek. Bedenimi çünkü kopya alırken ben artık buradan kopya alacağım ve buraya bir santim dikiş payı vereceğim ve bedenimi bu şekilde keseceğim. Bu parça ne yapacak? Benim cebimin ağzını temizleyecek. Bu da benim karşılık noktam olacak ki burada kumaş olmasının sebebi bu cep, cep ağzıyla temizlendikten sonra şu kısma getirilecek. Yanda da bu kısma getirilecek ki benim kumaş olan kısmım yine burada görünsün diye. Torba çalışmamızı da yaparken bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Eğer ki köprü kullanmak istiyorsanız cebinizin mutlaka bitim noktasından itibaren beş cep olayları için de geçerli. beş cebi mesela bitim noktasından itibaren diyelim beş cebiniz buraya geliyor. Buradan sonra tam bitim noktasına bir köprü kullanabilirsiniz. Eğer ki böyle bir yapıda cebiniz varsa da bu kısımda köprü kullanırsınız. Köprüleri yaparken de aslında şimdi arkada bir sonraki videomuzda conta çalışmalarını anlatırken yine göstereceğim. Sadece size şimdi öndekini de göstereyim. Diyelim dört santimlik bir parça verdiniz. Arkada da göstereceğim. Nasıl e, takıldığını ya da monte olduğunu göstereyim.
Burada da siz e, kem, şey köprü e, parçalarını verirken zaten uzun parçalar veriyorsunuz. E, tutup da aynı bunun gibi vermeyeceksiniz. Ben size sadece nasıl monte olduğunu göstereceğim bunu. Siz dört santime e, diyelim ki e, dört tane ya da beş tane köprü kullandınız. Ona yetecek kadar bir kumaş parçası veriyorsunuz. Mesela dört santime elli santim bir parça yaptınız. Ondan yaklaşık beş altı tane zaten köprünüz rahat rahat çıkar. Sadece burada benim size göstermek istediğim e, buradaki monte şekli. Şimdi diyelim ki kemerin alt tarafına bunu bir santimden monte ettiniz. Altta mutlaka bir santim ya da bir buçuk santim kadar bir boşluk bırakılıyor. Bakın şu şekilde gelecek ve bundan sonra şurada kemerin alt tarafına doğru bir santim dikiş payı verildiğini düşünün bunun. Şu şekilde getirelim. Burada da bu şekilde şöyle monte olduğunu düşünün. Köprü yaparken de böyle çalışmalar yapılıyor. Şu miktarı istiyorsanız daha kısa bırakabilirsiniz. Zaten ustanız ne yapacak? Şu alttan ilk önce makinenizi vuracak, sonra üste getirecek. Bu santimleri istiyorsanız birazcık daha tam kısa tutabilirsiniz. Ama kemerinizin mutlaka içinden geçeceği kadar bir boyutta olmak zorunda bu. Buradakileri yaparken de ne kadar e, aşağıya doğru inmesini istiyorsanız o kadar santim istiyorsanız belirtebilirsiniz onu. Ön tarafta yaparken dediğim gibi tam cebin bitim noktasında şu şekilde köprülerinizi kullanabilirsiniz. Şimdi arkada da yaparken zaten e, hangi santimlerde vereceğim onları da ayrıyetten göstereceğim. Bugün de yandan cep çalışmamızı ve öndeki köprü çalışmamızı anlattık arkadaşlar. E, bir sonraki videomuzda e, o zaman görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Bizi Instagram'da da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.